Gazeteci Barış Yarkadaş'ın T V yüzde yayımlanan Sağlı Sollu programında İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden ihale aldığını açıklamasının ardından gerilim vardı. Yaşar canlı yayına bağlandı. Yani Barış'ın sözünü ettiği isim. Ee, konu aslında H D P'ye bakanlık verilebilir tartışmasıyla başladı. Hala da e, devam ediyor bu tartışma ve polemik. Canlı bağlandı demiştik sözü edilen milletvekili Bedri Yaşar, ben halde kavun karpuz satıp da gelip burada ihale alsam haklısın, hiçbir itirazım yok. Aa, ama benim işim bu dedi. Konu şuydu, <clears throat> etik olarak e, İYİ Partili milletvekillerinin C H P'li belediyeden ihale almaları doğru değil demişti. Kendisini savundu. İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz da canlı yayına bağlandı. Çok hareketliydi yayın. Yarkadaş'ın iddialarına yanıt verdi.
Yok. Somut, hukuki deyimle görünür gerçek var.
Ya siz gazetelerin yazdığı her şeye inanır mısınız Sayın arkadaş?
Ben biraz değiştirerek söyleyeyim.
Siz, ya boş ver, siz gazetelerin yazdığı her şeye inanır mısınız?
Görünür gerçek var burada canım. Efendim söylüyorsunuz aldım ben ihaleyi diye, taş mı yiyeyim diyorsunuz.
Gazetelerin yazdığı her şeye inanır mısınız Sayın arkadaş?
Kavun karpuz mu satayım diyorsunuz. Kendiniz söylüyorsunuz.
Elinde belgeler. Gazeteci Barış Yarkadaş, T V yüzde Erdoğan Aktaş'ın sunduğu Sağlı Sollu programında İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar'ın yüz yedi milyon liralık ihale aldığını söyledi. Bedri Yaşar programa telefonla bağlandı, Yarkadaş'a yanıt verdi.
Kit komisyonları belediyeleri denetlemez Sayın e, Sayın arkadaş.
Ya biliyorum herhalde denetlemez canım, aşk olsun.
Evet. Yani şimdi kit komisyonu denetlemediği bir kurumun, ben denetlediği bir kurumun ihalesine mi giriyorum ki hem denetleyip hem ihalesine giriyorum?
Milletvekili olarak sizin kamu kurumlarının ihalelerine girmeniz doğru değil, etik değil.
Bir sorar mısınız Erdoğan Bey?
Hiçbir şekilde.
Bu sizin fikriniz.
İhale
Peki.
Etik olan şudur. Ben parlamentoya girdiğim andan itibaren şirketlerden istifa etmiştim.
Yarkadaş, Yaşar'a Mansur Yavaş'ın belediye başkanı seçildikten sonra şirketinin ihale almasını manidar bulduğunu söyledi.
Evet.
Mansur Yavaş seçildikten sonra ihale almanız da biraz garip geldi bana. Bunu söylemeyeyim mi?
Alakası yok.
Ne alakası yok?
Ben şu an, bak tekrar söylüyorum.
Yüzlerce firma var. Dört firma girmiş, üçünü kabul etmemiş, sizi kabul etmişler.
Beyefendi internetten giriyor.
Bunu eleştirmeyecek miyiz?
yüz dört firmada girebilirdi. bin dört yüz firmada girebilirdi. Bu ihaleye girmede bir kısıt yok.
İYİ Partili Yaşar, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı sadece iki kez gördüğünü ve aralarında ihale konusunun söz konusu olmadığını belirtti.
Kesinlikle böyle iki kişiye teklif verilmiş, üç kişiden davet alınmış, el altından kıyak geçilmiş hiçbir hali yok.
Peki.
Ben Mansur Yavaş'ı ömrümde iki sefer gördüm. İki sefer.
Bir seçildiği gün tebrik etmeye gittik. Bir de Parlamenterler Birliği olarak yine aynı şekilde tebrik etmeye gittik. Bunun dışında Mansur Bey'le ellerinde her şey var.
Yarkadaş'ın sözlerine sinirlenen Yaşar, kavun karpuz satıp ihale mi aldım diyerek sert tepki gösterdi.
Şimdi ben inşaat yapmayıp da halde kavun karpuz mu satacağım Sayın Yer?
Ama siz milletvekilisiniz artık Bedri Bey, yani şu saatten sonra da.
Ya çok güzel milletvekili oldu, biz dükkanı kapatıp gidelim.
Yani bizim gazetecilikten
Burada benim işim inşaat olmasa ben halde kavun karpuz satıp da gelip burada ihale alsam haklısın. Hiçbir itirazım yok. Ama benim işim bu. Açık ihale.
Programa Barış Yarkadaş hakkında suç duyurusunda bulunan İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz da katıldı. Yarkadaş'ın açıklamalarına yanıt verdi.
Şimdi benim suç duyurusunda bulunma çıkış noktam İYİ Partililere ihaleler dağıtılıyor. Şimdi benim çıkış noktam bu. Şimdi bir İYİ Partilinin bir ihaleye girmesi engellenebilir bir durum değil, engellenemez de. Ama bir ihalenin kişiye İYİ Partili olduğu için verilmesi işte o hem suç hem etik dışı bir tavır.
Poyraz, Barış Yarkadaş'ın sözleri tüm İYİ Partilileri kapsıyor ifadesini kullandı.
Ben bir İYİ Partiliyim. Bütün kimliğimle, bugüne kadarki birikimimle, donanımımla, özgeçmişimle İYİ Partili olmaktan da onur ve gurur duyuyorum. Dolayısıyla İYİ Partililere ihale dağıtılıyor cümlesi ben dahil İYİ Parti'nin her kademesindeki gerek milletvekillerimizi, gerek genel idare kurulu üyelerimizi, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci dönem genel idare kurulu üyelerimizi, kurucular kurulu üyelerimizi, İYİ Parti'nin il ve ilçe başkanlarını, İYİ Parti'ye gönül vermiş herkesi kapsayan bir cümleydi. Şimdi burada <clears throat> ihale dağıtılıyor dediği zaman kamuoyunun ilk algıladığı şey dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'na tabi yapılan ihalelerin bu anlamda fütursuzca, ihale mevzuatına aykırı, hatta Türk Ceza Kanunu anlamında da ihaleye fesat karıştırma suçunu içeren bir şekilde verilmesi anlamını taşır.